Günaydın sevgili dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Biz bu güzel pazardan, biz pazar sabahından, hava da kötü ama olsun. Bizim havamız iyi olsun yeter ki.
Hı hı.
Köye gideceğimiz için erkenden dedim çayı hazırlayayım. Oralardan da size güzel çekimler alacağım zaten, Allah izin verirse. Kuzucuğum, oralarda ne arıyorsun çocuğum?
Ben ekmek kızartmasının nasıl yapıldığını biliyorum.
Ben yaparım aşkım, ben yaparım.
Ben süt ve süt
Ben yaparım. Çayımı koyayım öncelikle.
nasıl yapıldığını söyleyeyim mi? Süt ve yumurtayla yapılıyordu. Ben de eskiden ondan süt ve yumurtayla yapıldığı zaman ekmeği yiyordum ki öyle bir güzel yiyordum ki.
Tamam. Ben yapacağım. Ben yapacağım sana. Ben sana yapacağım aşkım.
Tabağıma dolduruyordum onları.
Tamam.
Babaannem de bana öğretti nasıl yapılacağını. Bir tava bunu koyacaksınız. İçine süt dolduracaksınız. Sonra ekmeği koyacak, karıştıracaksınız. Sonra da tavaya koyarken onun üstüne yumurtayı atacaksınız. Öyle.
Benim kızım tarif veriyor bu arada. Tarifi çok güzel.
Ne baba?
Evet. Babasını da kaldırdı. Uyuyordu adamcağız. Tarif veriyor benim kızım arkadaşlar. Ay bu arada kusura bakmayın. Çaycımın da bayağı güzel sesi çıkıyor yani. Aa, şuradan da çayımı koyayım yine.
Kapıyı da kapattım ben. Uyanmasın diye.
Tamam bebeğim.
Bak böcek. Böcek anne.
Hadi bir şey olmaz.
Böcek. Süt ve yumurta alayım kendime.
Ah.
Ancak ben öyle uykumdan kokusunu alıp ancak öyle kalkıyordum. Babaannem gibi.
Evet, şimdilik çayımı koydum. Yumurtayı haşlama yapacağım. Çünkü benim diyette de haşlama yiyorum. Bir tane yeme hakkına sahibim. Özgür'e 2 tane yapacağım. Bebeğim ben yapacağım. Bırakır mısın onu? Bırak onu.
Ben de sütü koyayım bir.
Ben yapacağım. Hayır, sütün şeyini bırak. Bırak aşkım.
Sütü zaten az koyacağım o sefer. Bu kadar. Yeterli. Bak şu kadar.
Yumurtalarımı da koydum.
Anne az mı koymuşum bugün?
Ben yapacağım ben. Sen elleme. Sen elleme.
Ekmek lazım anne, ekmek getir.
Ben onları kesmem lazım kızım.
Kes.
Nerede?
Evet, ekmeği keseceğim aşkım.
Ekmek nerede?
Aa, dur. Baban ekmek alacak kızım, akşam bitti ya. Benim ekmeğim var, size yeni ekmek alacağım. Bekle, o alır gelir.
Senin ekmeğini versene, ben şuraya koyayım.
Onun olmaz seninkiyle.
Olmuyor ki.
Benimkiyle olmaz kızım. O sana ayrı, sen diyette misin yavrum? Tam buğday ekmeği mi yiyeceksin? <laughs> Neyse, şimdi sıcak ılık su içeceğim. Azıcık şunun altından alıp bir de ılık su içeceğim.
Anne burada ekmeğiyle yapılıyor zaten ya bu.
Yok bebeğim, bu farklı.
Burada ekmeğiyle yapılıyor.
O farklı, sana onu yapamam yani.
Osman soracak babadan ekmek kızartması.
Bardaklarımızı falan da koyayım. Hatta su içeceğim, bardağı da çıkarayım. Sabahleyin bununla bir bardak su içiyorum. Zaten 2 bardak kadar var. Limon da sıkıyorum azıcık içine. İsterseniz sirke, elma sirkesi varsa ama ben şu ara limonla yapıyorum bu işi. Bakalım. Hayırlısı. Gram gram gideceğiz inşallah. Çayımız bir olsun. Ekmeğimiz olunca da kızartırken yine çekim yaparım. Bu arada iş yerinden yine maydanoz alıyordum ya çarşı, o kadınlardan. Onu da getirdim. Ben bunu domates salatalığa muhakkak doğruyorum kızım. Al çocuğum.
Meyve suyu koyacağım da.
Uzama, o kadar uzama. Zarar. Boynuna zarar. Her şeye zarar. Domates salatalığımı da doğrayayım. Ay, şunu doğrayayım da.
Bu meyve suyunu
Benim kız çoktan kalkmış. Köye gideceğiz diye onu da götüreceğiz. Hazırlanmış. Süslenmiş, püslenmiş. Bizi de kaldırmaya çalışıyor. Sabahın daha diyorum 8'i. Ne oldu? Gece yine uyuyamadım rahatsızlıktan. Acaba uyuyayım dedim, yok.
ne yaptınız? Anne bardağı içinde ekmekler çıktı.
Aşkım.
Bu bardakta içmeyeceğim.
Aşkım.
İçinden ekmekler çıktı. Meyve suyu dökün.
Çocuğum nasıl oluyor yıkanmış şeyde? Sen niye böyle oldun?
Nereden bileyim ben meyve suyu?
Değişik değişik huylarımız var ya Rabbim.
Ben bari bunu alayım zaten.
Al oğlum. Dökme sakın.
Bunu uzatabiliyormuşum.
Tamam mı aşkım?
Bak uzatabiliyorum.
Her sabah böyle salatamı doğruyorum.
Bana da salata ver.
Tamam aşkım. Sana da ayrıyeten doğrayacağım. O da çok seviyor. Salatalığı böyle yemeye bayılıyor. Dilimliyorum.
Allah. Bunun içine kurt girmiş galiba.
Ben ona kurt girdi, buna <laughs> tövbe.
Bak.
Kızım lütfen. Ye aşkım artık ye.
Göstereyim mi?
Tamam mı bir tanem?
Bak göstereyim mi? Bak.
Göster.
Bak.
Bebeğim o kurt değil. O meyve suyunu döker misin? Meyve suyu kalmış dışarıda, bozulmuş. Onu döker misin? Dök buradan, içme onu. Sakın onu içme.
İçmedim zaten.
Onun için sen içinde ekmek kırıntıları var dediğin o da değilmiş. Meyve suyu dışarıda kalmış. İçmediydi 2 gündür. Hemen bozuluyor. Zaten kutuda olan gerek de yok zaten. Meyve suyu bana kalsa ben bu tarz şeyleri hiç almıyorum da babasından istiyor.
Limon da şey olmamıştır değil mi? Anne limon da şey olmamıştır değil mi?
Bebeğim limonlu su mu? Ben yapacağım sana.
O zaman ben yapayım kendim.
Anneannesinden de limona alışkın. O içerken bu da içiyor. Çayın yanında annem hep hayatında limon eksik olmaz.
Silko. Benim de.
Çünkü tansiyon olduğu için her şeyinde muhakkak vardır. Ama bu da aynı oldu onun gibi. Küçüklüğünden beri beraber göre göre birbirlerine. Bu da bol bol içiyor ama çok koyma sakın. Tamam mı aşkım? Çok koyma. Zarar yani. Onun iyi bir tarafı yok. Sen sanki çok mu kilolusun? Zayıflıktan ölüyor hala.
Neden söyleyeyim mi? Ne şey olmuş, meyve suyu şey olmuş da.
Şu Özgür'e de sorayım da doğradım. Maydanoz doğrayacağım. Yiyordu normalde. Bakayım. Özgür.
Tuvalette.
Özgür maydanoz doğrayacağım. Domatesi olur mu?
Şu da hepsi pişti diyor. Kapağını çıkıyor.
<coughs> Ay bu öksürük var ya, lanet olmasın. Bayağı kötü yani. Maydanozlar da çok güzel.
Ben de salatalığı var.
Bolca da doğruyorum.
Kahvaltıda da salatalığa bayılıyorum.
Bayağı güzel. Tamam aşkım, vereceğim dedim sana.
Ben limonu arıyorum limonu.
Her günüm böyle arkadaşlar. İş yerinde de aynı. Sabah 8.30'da geçerken hemen kahvaltımı hazırlıyorum. En geç 9'da bitirmem gerekiyor diyerek diyetime uyuyorum gayet. Uyum sağlıyorum yani.
Limon nerede?
Ne o?
Limonu bulamıyorum.
Var o dolapta da var.
Yok.
Var, aç dolabı.
Limonu almıştım ben, şuraya koymuştum.
Bir tane blok yok. Orada. Ha şurada şurada. Gözümden kaçmış.
Ne?
Limon.
Ağzına senin.
Aşkım şey doğruyorum. Domatese maydanoza doğruyorum.
Bak senin şu ağzın bal çeker sabah sabah. Sus bakayım.
Balları yiyecek evet. Yakındır.
Ben hep filmi var. Çektim bunu sen orada.
He?
Tatlım ondan ben çıktım, ben dizimi açtım.
Ya başlarım sen dizine ya, Allah Allah.
Sinirlenme. <laughs>
Niye bıraktım gittim akşam ben de sabah gideceğim diye.
Değil mi?
Vallahi onu 10 saatte zor buldum onu ben. Biz de şey yapma ya, sabah sabah kalkar rüyama giriyor.
Dizi mi?
He.
Tövbe estağfurullah. Kız bu ne diyor?
Ya sabah sabah rüyama giriyor orayı televizyonda oynama.
Bozmayacağım.
Bozma bozma. Gelin gelin.
Çok çok şey arar beni ama sonra. <laughs> Senin için yazılar için.
Kim?
Emin ol.
Kim arar?
Kim arayabilir?
Ya ama sen de ya.
Açtım yine.
Yarın yavrum yarın.
Ben sabah köründe uyandım.
Evet bak ne güzel oldu.
Yarın yavrum yarın.
Maydanozu şimdi nanem olsaydı. Bir de nane koyacaktım ben buna. O kadar güzel olacaktı arkadaşlar.
Hadi gidelim sen.
Bir de kızıma salatalık doğrayayım. Sen ekmeği de al gel de hemen kızartayım. Kız da yesin.
Bir de eve gidince bir kır uyursun baba.
Kızım doğramayayım istersen bile sadece soyayım vereyim sana, ısırarak ye.
Hayır, ısırarak verme, dişim böyle bağırıyor. Şurası. Gel.
Elleme bebeğim, çıkardır elleme.
Şuradan çıkacak galiba da. Yiyecek de ondan ağrıyor. Orası bak, şu göstereyim mi? Aha. Aha nereye gitmiş bu? Bakayım.
Ha kızım tamam. Yuvarlak yuvarlak onu da doğrayayım da bari.
Dişim sonra bak, sonra büyümez.
Tatlım oradan maydanoz şey al, maydanoz demişim. Çatal al.
Tamam.
Orada bak tuzluk orada masadadır. Tuzluktan da acık tuz dök üzerine masada.
Hadi.
Hadi aşkım ekmeğini de yapacağım şimdi ben seni.
Ben neden gidemiyorum? Hadi. Aa, o musun? Ben bir yıldır bilmiyordum ki bu tuzluk olduğunu.
Neyse arkadaşlar yine çekim yapacağım. Az şuraları bir toparlayayım. Evet kızımın ekmeği de geldi. Şuna da çok az yine bir zeytinyağı koyayım.
Kuzucuğumu kızartayım da yesin. Yumurtayla süt koydum bu kabına da. Şöyle göstereyim dökmeden. Bununla beraber şimdi batırıp batırıp onu kızartacağım. Evet. Şöyle. Onun yiyeceği kadar kızartıyorum. Ben yemiyorum zaten. Yerse Özgür yer.
Ne?
Çekimdeyim kızım. Senin yiyeceğin kadar kızartıyorum.
He. Çekimde değilsin söyledim ben de. 2 saattir.
Tamam kuzum. Hem yapıyorum hem çekimdeyim.
He, tamam.
Sana biraz da köye götürürüz. Yersen yine.
Evet.
Köyde de yersin.
Karnım köyde de yerim. Karnımı doyuracağım.
Tabii ki köy yerinde insan çok acıkıyor kızım. Havası güzel.
Ben de acıktım şu an. Acıktan, açlıktan ölüyorum şu anda burada.
Oo. Bak acıkan buluyormuş. Şöyle. Neyse çok da fazla bir tane daha kızartayım belki yine yer.
Çünkü çok zayıfım. Yedim ki. 4-5 tane 6 tane yemiştim babaannemde.
Aferin çocuğuma. Tamamdır.
Eskiden de ama. Artık sapsayıfım. Babaanneme gitmediğim için. Sapsayıf oldum her yerine. Kıp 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 kıp. Kıp.
Tamamdır. Altını biraz kısayım da bari bir güzel kızarınca da çevireceğim. Bakayım.
Gayet güzel. En azından süt, yumurta işimize yarar. Biraz daha sağlık açısından iyi gelir ona. Normalde çünkü yumurta zor yiyor, yemiyor. Sütü kullanıyor tabii şeyle beraber, o gevreklerle falan içiyor. Çikolatalı gevrekler var ya çocukların sevdiği Nesquik tarzında, onlarla beraber. Bakalım şimdi onu çevireceğim. Yanmadan almam lazım. Neyse. Ağır ağır gitsin. Evet, ekmeklerimiz de hazır. Şimdi Elif'ime götürüyorum. Evet, kahvaltılarımız hazır. Çaylarımızı da koyayım. Arkadaşlar bu arada biz yemeğe hazırız. Siz görüşmek üzere. Bize afiyet olsun. Yemeğimizi rahat yine yiyelim. Çok şükür arabaya binebildik. Köye doğru çıkacağız şimdi.
Aleykümselam.
Saçı başı hiçbir şey. Zaten köye çıkıyoruz. Hiç umurunda değil.
Bakın.
Minişini de almış çocuğum, oynayacak orada. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Yolumuza çıkalım.
Sübhaneke Allahu Ekber. Bebek baba kaşık baba dedik baba gel Allah sen ber bakar bakar bakar.
Bir de okuyor bak, sen de görüyor musun? <laughs>
Allah rahatlık versin.
Amin, uyumaya gidin der gibi. Evet, Bulancak'a girdik efendim. Böyle denize, sahile.
Anne beni de çek.
Seni de mi çekeyim? Evet. Elif'im ne yapıyor?
Az önce Sübhaneke okudum, eğlencemiz başladı. Bir dişlerim de şurada oturuyor, senin yanında birisi görmüyor musun?
Aferin kızıma.
Birisi şurada, birisi de şurada.
Evet, eşim olur kendisi. Onu aracı götür. <laughs> Ne yapsın? Şöyle arkadaşlar. Ben sana dün anlatmadım değil mi? Allah'ım sen koru yarabbim. Dün kaza yaptılar bizim eczane gaz. Bayağı arabayı ezmiş geçmişti minibüs. Ama araba minibüsten daha pahalıydı. O masraf kaça çıktı çok üzüldüm şahsen. Evet. Bakın çok güzel at yapmışlar.
He?
At figürünü gördün mü çocuğum?
Oo!
Kanatlanmış uçuyor.
Oo!
Buralara gelmiştik çocuğum. Neyse köy yoluna girdiğimizde biraz daha çekerim. Evet, BİM'e geldik. Alışveriş yapacağız. Köye gitmek için. Burası neresi? Kovank mıydı? Pazar suyu, pardon.
Burası Bulancak mı?
Pazar suyu, evet. Bulancak'ın pazar suyu burası. Köye doğru gidiyoruz kızım.
Aa, hiç seni öyle.
Evet, Haluk Levent'in şarkısı eşliğinde gidelim köye doğru. Ay, şeyleri kaçırdım ya. İnekler falan ne güzel yayılıyorlardı. Çekecektim arkadaşlar ama kaçırdım.
Benim de bir dişim düştü. Diğer bir dişim düştü. Senin o sayesinde. Bak şu bir diş düştü.